Selamlar. Bugün dediğimiz gibi içecek versiyonu geldi. Tüm jelibon türlerini denemiştik. O videoya da gidebilirsiniz. Şimdi içecek türlerini deneyeceğiz. Kaç like istiyorsun?
Buna 20 like gelirse bunun neyini çeken başka seri olarak hangisini çekelim Burak? Bu Cips ürünlerini çekeceğiz arkadaşlar.
Cips.
Bu videoya 20 like gelirse cips ürünlerini çekeceğiz.
Geçelim mi?
O zaman videomuza
Dur, öyle geçiş yapmam ben. Dur, yine uçan tekme atayım mı?
At.
Dur dur, tamam. Abartmayacağım. 1, 2.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce kolayı deneyeceğiz. Kola asitli bir içecek.
Aman dur.
Patlamasına.
Mentos atalım mı?
<laughs> Arkadaşlar bu video 200 like gelirse kolayı alıp içine 3 tane Mentos atacağız dışarıda. <laughs> Gelmeyeceği için sıkıntı yok.
Ha tamam, doğru.
Çok fazla like gelmez zaten bu.
Yeter.
Yeter. Bunu da azıcık koy. Tamam, yeter. Evet arkadaşlar, ilk önce deniyorum.
Şaka şaka. Güzel. 5, 6.
Çok asitli değil. Ben 4 veriyorum.
Tamam, o zaman diğer içeceğimize geçelim.
Çok da beğenmedim.
Fanta.
Fanta'yı deniyoruz şimdi arkadaşlar.
Çalkalayayım mı?
<laughs> Arkadaşlar bir anda patlıyormuş her taraf Fanta.
Açıyorum.
Açıyorum. Acun Ilıcalı. Açıyorum, açıyorum, açtım. Tamam, yeter yeter. Yeter yeter yeter. Oğlum doldurdum ben. <laughs> Bardağı doldurdum.
Aynı.
Hemen deniyorum.
Watcha.
Fanta gibi kokmuyor. Portakal kokuyor.
Nam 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 nam. 4.
Aslında güzel, portakal aroması az geliyor. Asit biraz daha fazla geliyor. Ben buna 6 veriyorum.
Yakıştı.
O zaman diğer içeceğimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu sefer de Link'i deniyoruz.
Sandalye.
Link. Ters niye çeviriyorum?
Ne bileyim. Şimdi açacağım. Patlamasın.
Oğlum Link nasıl patlasın ha? Arkadaşlar bak şimdi. Ben bunda en sevdiğim şey Link'in kapağını çok seviyorum.
Ben de yapıyorum.
İzleyin şimdi arkadaşlar.
Lan ses çıkmadı.
Lütür lütür. Yeter.
Yeter.
Nasıl yapacağız?
Kapağını kapat. Oğlum biraz döktün arkadaşlar. Biraz batırdık. Etrafı biraz batırdık.
Düşüyordum, düşüyordum, düşüyordum.
Kapanmıyor.
10.
Arkadaşlar
10. Ben 10 verdim. Siz kaç verdiniz bu arada, yoruma yazın.
çok güzel link bence de 10. 10. Süper. Hatta bence bunu bitirelim direkt, çok güzeldi.
<laughs> Aynen, koy koy koy.
<laughs> Yere yere koyalım.
O zaman
Arkadaşlar bir sonraki içeceğe geçelim biz isterseniz.
ben koymaya başlıyorum.
Geç. Evet arkadaşlar.
Biraz bitirdik bunu.
Şimdi öbür içeceğimiz Kapüşon. Herkes bilir.
Nasıl açacağız bunu?
Ver, ben bunu biliyorum ben. Ben baba prosuyum onu.
Tabii efendim.
Ay. Şu bir yer bak. Pipeti çıkarıyoruz.
Bardağı kıracağım.
Bak. Ondan sonra bu sivri yeri var ya, sivri yeri. Batırıyoruz buraya. Batırabilirsek tabi.
Batıramayacağım. Aa, ona 2 saat uğraşırsın.
Batırdım. Şimdi dökülmeden dökmeye çalışıyoruz.
Yeter. Yeter. Yeter.
Şimdi kendi bardağıma döküyorum arkadaşlar.
Hiç gözükmüyor değil mi?
Bembeyaz arkadaşlar.
Su gibi gözüküyor.
Su gibi, evet. Ama tadı çok güzeldir inşallah.
4,5.
2. Bu ne be? Hiç beğenmedim.
4,5 evet. Yalnız biraz şey olmamız lazım değil mi? Ice tea. İçer misiniz?
Arkadaşlar parmağımı kesmişim daha demin. Nasıl oldu bilmiyorum.
Oh, sese bak.
Azıcık istiyorum ben. Yavaş. Lan yeter. Bardağı fulledi ya.
Bu son da herhalde. 10. Ben kesinlikle 10 veriyorum.
7,5 güzel. Beğendim.
Şimdi seni boyuyoruz.
<laughs> Bu video 300 like gelirse arkadaşlar,
Bitti. Cips, cips, cips yiyeceğiz.
20 like gelirse cips yiyeceğiz. 100 like gelirse kolaya Mentos atacağız.
Nereden çıktı ya? Ay gelmez ki, gelmez ki, gelmez ki.
<laughs> Gelmez ki yani. Bence de gelmez. Neyse arkadaşlar.
O zaman videoyu bitiriyoruz. Bay bay.